Geceye dedim ki, uzan uzanabildiğin kadar. Şimdi o dolunay uykudadır. Nereden biliyorsun diye sordu. Gecenin gözlerinden dedim. Gözlerini karanlığa bakıp gitmesin dedim. Gecemiz. Gözlerini karanlığa bırakıp gitmesin dedim gecemiz. Dedim kaç kişiyiz şu hücrede? Sen, ben, dolunay ve kandil muma koşan pervanede bu sevdadan. Gitti o sevdaya koştu ama ateşe düştü. Bırakmıyorum ki gönülden düşecek olasın. İstemiyorum ki gözlerimde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde, gönlümde. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Soruyorlar bana, gecelere kastın ne? Neden hiç uyumuyorsun? Şaşarım, seven insan nasıl uyur? Aşka her türlü uyku haramdır. Zinhar haramdır. Bir yerlerde yer yer damlamış kan görürsen, bil ki benim gözlerimden damlamıştır. Zamandan geçtik, sevdamız her türlü hesaba bıraktık. Kapattık kendimizi zaman kasabının vicdanına emanet ettik. Artık ben ben miyim? Sen sen misin? İncinme gönül, incinme. Turab ol, karış tozlara. İncinme gönül, incinme. Kulak verme her sözlere. İncinme gönül, incinme.
Turaplık cümlenin başı, çiğnenmektir onun işi. Ahularda değer taşı, İncinme gönül, incinme. Koy sana deli desinler, her bir ayıbına gülsünler. Durmadan yemin etsinler. İncinme gönül, incinme. Turabi der doğan aylar, geçinir yoksullar baylar. Herkes kemalini sever. İncinme gönül, incinme.